Allah'ımız uyarıyor bizi. Hani deprem oldu ya, sel oluyor ya, afetler oluyor ya, kıtlık oluyor ya, kuraklık oluyor ya, don oluyor ya, o cinayetler, hırsızlıklar, rüşvetler, bir sürü yolsuzluk, bir şeyler bir şeyler oluyor ya. O Allah'ın, o peygamberin emrine muhalif yaşayanlar, itaat etmeyenler. Ayet bu ha, şaka değil. Sakınsınlar. Neden sakınsınlar? Başlarına bir bela isabet etmesinden sakınsınlar. Yani sakının, yapmayın bu işi. Emirlere itaatsizlik etmeyin. Allah'ın ve peygamberin emirlerine itaat edin demek bu. Ne demek hocam? Faiz haram? Yok. Faiz caiz. İçki haram? Yok. İçki serbest. Kumar haram? Yok. Serbest. Hırsızlık? Hırsızlık. Tesettür? Farz? Hayır. Çıplak gezelim. Efendim namaz kılın? Hayır, kılmayalım. Yani muhaliflik bu. Yani başımıza gelenler bizim yüzümüzden, biliyorsunuz değil mi? Kimse suçlu değil. O yüzden Nuh Aleyhisselam'ın duası var. Ya Rabbi, içimizdeki beyinsizler yüzünden bize azap eyleme. Aramızdaki işte o bebeklerin, sabilerin, günahsızların, karıncaların, kurtların, kuşların, ineklerin, kedilerin, köpeklerin, aramızdaki salih insanların hatrına da Rabbim işte bize yağmur indiriyor, rızık veriyor ama verirken de dikkat edin, kısmen gadabıyla veriyor, azabıyla veriyor. Öyle rahmetiyle vermiyor yani. Yağmur oluyor, sel oluyor, kar yağıyor, don oluyor. Hep azap bunlar. İnsan kendi eliyle bozuyor dünyanın nizamını.